Geleneksel hale gelen daha önce Bişkek, İstanbul, Seul, Antalya, Ulan Bator ve Bişkek Isıkgöl'de yapılan Uluslararası Altay Toplulukları Sempozyumunu en son Osmangazi'de gerçekleştirdik. Bugün de bilimsel bilgi niteliği taşıyan Altay Toplulukları Destanlar ve Destan Kültürü kitabını sizlerle buluşturduk.
Osmangazi Belediyesi'nin yayılması olduğu bu eseri çalışmalarımızın erettiği etkin bir parçası olarak diyoruz.
Sadece buraya bir şey dikmek değil, insanların kafasında oluşan bazı olumsuzlukları kaldırmak ve yaşanan zulümleri unutmamak adına burada bu eseri burada inşa ettik. İşte Orta Doğu, Afrika, yani her tarafta savaş, kan gözyaşı var ama kimse dur diyemiyor bunlara. O yüzden dünya beşten büyüktür derken Cumhurbaşkanı'nın demek istediği bu sistem artık kendini sorgulamalı. Bu Birleşmiş Milletler hakikaten birleşen milletlerin haklarını arayan bir yer olması gerekir diyor.
Türksoy ile birlikte bugün beş farklı ülkeden sinema temsilcilerinin katılmış olduğu bir toplantıya ev sahipliği yapıyoruz. Bu toplantı ile iki bin yirmi üç yılında yine Osmangazi'nin ev sahipliğinde gerçekleşecek olan Türk Dünyası Sinema Forumu için ön hazırlık çalışmaları yapılacak, konuş-, görüşecek olan konular belirlenecek, yol haritası belirlenecek. Ve burada eğitimleri verelim. Biz yine fide üretelim, dağıtalım. Ama sonuçta bu bir sektör oluş var, vardır, sektör oluşacaktır. Ee, en azından, e, o uyarıyla vatandaşın bilinçlenmesini, e, sağlamak istiyoruz.
Belediye insanımıza bu hizmeti götürmek için koordinatör görevini üstleniyor. Biz de bir hizmeti belediyemiz aracılığıyla insanımıza ve halkımıza sunmuş oluyoruz.
Bursa'ya değer katacak güzel bir eser. Burada gençlerimiz, çocuklarımız gelecekler. Aileleriyle birlikte hoş bir vakit geçirecekler. Burada yeşil alanlarla birlikte şehrimizin nefes alacağı alanların sayısını, miktarını arttırmamız gerekiyor. Başta Osmangazi Belediye Başkanımız olmak üzere tüm çalışma arkadaşlarına, ekibine teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bursa'mızın, Osman Gazi'mizin yeni gelişim bölgesinin gelişimini izliyoruz. Hamitler, Yunuseli, Güneştepe mahallemiz yüz altmış bin kişilik yeni bir şehit oldu burada. Macera Bursa, elli bin metrekare alan üzerine oturan adrenalin tutkuları için on dokuz etaplı bölümlerin bulunduğu, Çiçek bahçesinde iki yüz otuz üç bin çiçek yeni bir görsel şov olarak sizlerin burada buluşmasına vesile oluyor. Hacivat Karagöz, Zürafa, Irgandı Köprüsü gibi eserlerle burada farklı bir atmosferi, farklı bir dönemi yaşıyoruz. Bursa'mıza, Osman Gazi'mize hayırlı olsun diyorum.